Bütün yani şuralarda dahil her yeri bir çevirtsek mi acaba?
Orası Kartal Bey'in özel alanı. Anlaşmaya dahil değil.
Öyle mi?
Kartal Bey bize eşlik edeceğini söylemişti. Ne zaman gelecek?
Özer Bey,
Günaydın.
Merhaba.
Rüçhan Hanım,
Bize eşlik edersiniz diye bekliyordum.
Sizi sordular, ben de o yüzden buraya getirdim.
iyi yaptın Figen. Ben de sizi görmeye gelecektim. Ne yazık ki ben bu anlaşmadan geri çekiliyorum.
Anlamadım.
Neden Kartal Bey?
Somer Bey ile Türkan Hanım arasındaki duygusal meseleler ne yazık ki bu işin sağlıklı yürümesine engel olacak. Bu yüzden fikrimi değiştirdim.
Ee, Kartal Bey, olmaz öyle şey. Yani Somer sınırlarını bilir. Siz niye takıldınız bu kadar?
Benim takıntım diyelim o zaman. Kusura bakmayın. Ben bu anlaşmanın sonunu pek iyi görmüyorum. Çok hızlı gelişiyor her şey. Üzgünüm.
Madem böyle bir karar verdiniz, bizi niye buraya kadar getirttiniz Kartal Bey? Arayıp telefonla da bitirebilirdiniz. Olmadı bu.
Haklısınız. Ama telefonla arayıp geçiştirmek istemedim. Sizlerle bir masaya oturduk. Bir şeye inandık ve bir karar verdik. Akşamdan sabaha kararımı değiştirip ben bu anlaşmada yokum diye arayamazdım sizi.
Kartal Bey, ben biraz erken verilmiş bir karar diye düşünüyorum. Biliyorsunuz özel durumlar var.
Bildiğim için, anladığım için fikrimi değiştirdim. Kimseye kızgın veya kırgın değilim. Siz de beni anlayın.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.